Hepinize merhaba arkadaşlar, ben TicklishTodd. Evet, uzun aradan sonra yeni bir video ile daha karşınızdayız abi. Ee, ne yapacağız? Bugün Rocket League'deyiz. Valla çok zamandır video çekemiyordum ve sizlere içerik üretmiyordum. Hastane yeterince yoruyordu beni. Ee, öyle söylemem gerekiyor. Müziğin sesini bir tık kısacağım. Hı, müzik böyle güzel. <clears throat> Bugün ne yapacağız? Başlıkta da gördüğünüz üzere Rocket League'de küçük ama bak çok abartmadan bir kasa açılımı yapacağız. Sonra da çok güzel böyle eşyalar gelmezse falan bir takas deneriz. Sizin için şöyle yirmi dokuz tane kutu biriktirdim. on tanesi açık mavi, on dokuz tanesi koyu mavi. Açık mavilerle başlayalım. Şimdi adettendir ilk birkaç tanesi boşa yakılır. İlk birkaç taneden kolay kolay güzel bir şey çıkmaz. Tamam. İlk birkaç tane yakılır. İlk birkaç tane yakılır. Bunlar şeylik, trade up'lık. Takas yapmalık bunlar. Evet. İlk çel çöpleri yakmaya başladığımıza göre açık mavi kutuların çok bir muhabbeti yok. O yüzden onları bir, bir tık hızlı açıyorum. Açık mavi kutu zaten oynayanlar bilir. Oyunun en kötü kutuları. En düşük seviye kutuları diyelim. Hadi kötü demeyelim. Hani çok bir şey beklemiyorum zaten bunlardan. Şimdiye kadar sadece bir tane koyu mavi çıktı. Full açık mavi çıktı. Çok çok normal, çok normal. Bunların hepsi takasa. Hepsi takasa gidecek. Aga be, eski kasa açılım videoları geldi aklıma. Ne yapıyorduk? Kırmızı veya sarı çıkarsa çekiliş diyorduk değil mi? Tamam. Çiçek lale. Tamam. Açık mavileri bir şey yaptık, böyle bir şanssızlığımızı bir yaktık orada, tamam mı? Anlaki kutuları. Şöyle yeni gelenlerden dur. En son diyelim. Hı. Şöyle so filtreleri de saklayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şunlar işte. Yeni gelenler. Şu dört tanesi şu. Güzel. Şimdi elimizde var on tane özel kutu.
Hani bunlardan belki kırmızı çıkma ihtimali var bakın. Düşük ihtimalde olsa. Hadi bakalım. Şanssızlık sayacı yapalım mı şu an? Fullüz. Hiç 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 yani. Hiçbir şey çıkartamadık. Çok uzun bir video yapmak istemiyorum bu arada zaten. O yüzden hızlı hızlı açıyorum kutuları. Araya çok laf sıkıştırıp da videoyu uzatmıyorum arkadaşlar. Yani o sarıyı göstermen ama kalp kırıcıydı. Kutucuk. Teşekkürler. Sıradaki kutumuza geçelim. Büyük hissediyoruz. Yani daha mor bile çıkartamadık. Hani gelmiş geçmiş en kötü kasa açılım videosu falan olabilir yani. Tamam, yirmi dokuz tane on açık mavi on dokuz koyu mavi kasayla zaten kara borsa falan düşürmeyi beklemiyorum da. Ulan en azından bir kırmızı gelir, bir mor gelir. Evet, ağlayacağım. Hey sen izleyen. Evet, ağlayacağım. İlk mor geldi çok şükür. Şimdi arkadaşlar, ha, bir mor demek beş tane mavi demek. Yani, e, bu upgrade'ler için önemli aslında mavi yerine mor gelmesi. Yükseltiyoruz ya onları daha üst seviyelere. Bunların hepsini trade up'a kullanacağız bu arada. Hiç işe yerimize yarayacak bir şey gelmedi. Hiç zaten dişe dokunur bir şey gelmedi dümdüz. Okey. Tekerleği zerre beğenmedim ama kırmızı bir eşya geldi. Eyvallah, eyvallah. Beni böyle göt et kutu. Ben böyle göt olmaya okeyim. Kırmızı sarı kırmızı gösterdi ya. Ayıp yani. Hiç dişe dokunur bir şey yok dedikten hemen sonra kırmızı çıkması güzel. Güzel, beğendim. Gene mikrofonumuzun dinlendiğini öğrenmiş olduk. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım oğlum. Bir tane daha böyle bir şey. Bu ne ya? Güvercin. Hadi bir tane daha mor var bari be. Tamam, hani daha fazla kırmızı sarı istemiyorum. Yüzsüzlük olacak. Bir anda açtım, hızlıca açtım. Güzel mor, güzel. Yok mu bir mor daha? Yok mu bir mor daha? Ne diyorsun sen ya? E o zaman bir sonraki kutu açılışımızda da sarı.
Bir mor daha. Hepsi sonu beklemiş. Bütün morlar sonu beklemişler gelmek için. Güzel güzel güzel. Böyle yapacaklarsa ben okeyim bu arada bu anlaşmaya. Hiç de okey bir anlaşma değil. Neyse, bok gibi kutu açılımı oldu ama neyse. Şimdi takasa girelim. Şunları ver. İğrenç. Çok alsın. Belki renginden kullanırız. Bir yerlerde. Arabada arabada. Baymuz mu? Şimdi şunları ver. Bunları ver. Lan iptal ete basıyorum ikidir. Allah kahretmesin. Kabul. Buz parçaları. Şimdi, e, daha önceki takaslardan da biliyorsunuzdur. Muzu asla vermem. Şey muzu diyorum. Karpuzu asla vermem. Şunu, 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 şunu veririz. Evet deriz. Breakout çizgi roman. Hadi bir de buradan da şunu verelim. Bunu verelim. Hmm, bunu verebilirim. Glitch'i kullanıyorum. Sunanbeam Hypernova'yı vereyim hadi. Bence şu ikisi verilmemeli bu arada. Onu da söyleyeyim. Normalde olsa vermemelisiniz. Sizin için söylüyorum. Sırf videoda, eee, şey heyecanlı bir sahne yaşansın diye ben bunu vereceğim. Bu Hypernova'yı da çok eski arabalarımdan bir se-, birinde bayağı kullanmışım. Bakın iki saat on altı dakika yazıyor. Bak mesela Glitch altı saat. Hala aktif olarak kullandığım arabalardan bir tanesinin boost'u çünkü Glitch. Hadi bakalım ne çıkacak. F G S P diye iğrenç ötesi bir tekerlek çıktı. Şimdi bakınız, Creeper verilmez, Raijin verilmez, Draco verilmez. Diskotek ve F G S P verilir. Kara borsa upgrade'i bur-, bunlarla yapılmaz. Video için hadi yapalım. Evet, inanılmaz kötü. Sırf video için yaptım. Hani videoda güzel bir an çıksın diye. Size nasıl gösterelim yeni gelen şeyleri? Boş bir tane araba arıyorum. Mesela şuradan göstereyim.
Yani çıkan şey bu. Bu da kara borsa ha. Ama başlığa kara borsa trade up'ı yazılır. Başlığa kara borsa trade up'ı yazıldı bile hatta yani. Abi çok kötü görünüyor ya. Ben bunu takıp oynayamam. Bu arabaya hakaret bu ya. Neydi bunun boyası, eski boyası? Oha lan bu neymiş? İlk defa gördüm. Ha şuydu değil mi? Aynen. Kıyamadım ya. Vallahi kıyamadım. Hadi gelin bir tane maç girelim. Bir tur dayağımızı yiyelim de keyfimiz yerine gelsin. Ay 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 ay. Abi bunu, bunu bir de clickbait otuz kasa artı eee, şey nedir o? otuz kasa artı kara borsa trade up'ı diye yediririz bence. Ne dediniz o işe?
Hold tight. I've been right where you're standing. Just hold tight to me. The world tries to beat you and leave you lonely, but there's light you see.
Tüh.
'Cause
Eleman çok sakin oynadı ya. Bir tık heyecan yapsaydı onu kullanabilirdik.
they can push, they can break, they can throw our bones away. Call me by another name, but I, I'm a champion.
Güzel güzel. Aa, Gragas ultisi attı. Hmm, ölçerek vurmuş. Sağ üst köşeye atmaya çalışır gibi vurmuş ama olur olur yeriz. Hocam sen pre-jump yaparsan ben de mid pre-jump yaparım. Pre-jump'ını counterlarım.
Güzel. Abi hiç hiç şey yapmıyorlar ya, nedir o? Hiç fevri oynamıyor adam. Bu adamın Diamond olduğuna emin miyiz ya? İnanılmaz soğukkanlı reaksiyon veriyor.
Staring right back at me, but they won't see me cry. This fight wasn't made for everybody. We're different, you and I. Don't you?
Enti kanka, enti. Yani hadi anla ki deyip geçelim. Takım oyuncusu gibi oynamaya çalıştığı için adamı toksiklemeye gerek yok. Aa lan, önüme birini almış gidiyorum. Hiç farkında değilim ha. İğrenç bir vuruş. Le, le, midem bulandı. Neyse devam. Allah. Kalede bekliyordu bir tanesi, gördüm onu. Kaleye şut çeksem hiçbir anlamı olmayacaktı. Adamın kucağına atacaktım. O yüzden böyle yana yalandan dokundum. Kurtar lan onu. Helal be sana. Bizim çocuk da fena oynamıyor. Oynayışın şey yaptım. Sevdim. Kontrollü oynuyor. Lan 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 lan. Keşke o pası vermeseydin Yakibe ya. Yakibe. Şu dokunuşu çok kötü pas oldu adama. Gördüm ama yetişemedim.
Kurtarıyorlardı diye girdim, yoksa çalmayacaktım ama boost'u yoktu ya. Bak şu vuruşu kurtarır gibime geldi. Save aldı zaten değil mi? Herhalde save de aldı. Adamın dört tane save'i varmış bu arada. We will fly above the sky. Kaleci uyanıktı. Beklemediği farklı bir köşeye vurmaya çalıştım, vuramadım. Ama şimdi vurdum işte. Helal lan, F F vermediler. on sekiz saniyede iki gol atabileceklerine inanıyorlar ha. on saniyede üç gol atabileceklerine inanıyorlar ha. We will fly above the sky. Benim şımarıklık. Neyse, G G abi, G G. bin sekiz yüz doksan birinci seviye olduk sanki demin.
Nightmares creep while you and me
Repeat. Bu arada oyunda bir elde maç oynadığımı başlığa yazmayacağım. İzleyenlere sürpriz olsun.
always hesitating.
Diamond iki Elo'da, Diamond iki küme üç Elo'da bir tane de maç izletmiş olayım sizlere. Böylece on sekiz buçuk dakikaya gelmiş olalım. İzleyen herkese izlediği için teşekkür ederim. Kanala like atıp videoya abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Hop bay bay efendim.